Hmm. Benim ismim Karina. Bu videoda ipek kirpik hakkında en çok sorulan soruları yanıtlayacağım. Videoya başlamadan şu altlığı göstermek istiyorum. Çok tatlı. Pulp Fiction'dan bu hanımefendi. <laughs> Ve ayrıyeten zayıflamak başlığı konusunda üç tane video çekeceğimi söylemiştim. İkisini kanala koydum ve bir tanesi kaldı. Sadece küçük bir ara için bu videoyu atıyorum. Sonrasında ise üçüncü parçada çıkacak. İlk sorumuz, işlem ne kadar sürüyor? Bu hem müşteriye hem de uzmana bağlı olan bir şeydir. Eğer kendi kirpiğiniz çok yoğunsa bu daha fazla sürebilir. Veya gittiğiniz uzman tecrübeli uzman değilse, yeni başlıyorsa fazla sürebilir. Benim kirpiklerim bir keresinde yaptırdığım zaman beş saat sürmüştü. Benim kirpik yoğunluğumdan dolayıydı. Çünkü her kirpiğime ipek, ipek kirpik taktırmıştım. Bu nedenle bu kadar uzamaması için artık her bir kirpiğimi taktırmıyorum ki kirpiklerim zaten koyu olmadığı için belli olmuyor. Normalde ipek kirpik işlemi iki saat üç saat arasında gerçekleşen bir şeydir. Peki kullanımı nasıl ve bakımı nasıldır? Kullanımı şöyledir. Yapamayacağınız bazı şeyler olacak elbette. Ama bunlar sağlığınızdan ödünç vereceğiniz şeyler değildir. Bunlar sadece çok küçük bir şekilde rahatlığınızı bozacak şeylerdir ki alışılabilecek şeylerdir. Bazı insanların normal hayatta gerçekleştirmediği şeyler de aynı zamanda. Mesela yüzüstü yatmak. Kafanızı yastığınıza koyduğunuz zaman kirpikleriniz dökülme yaşayabilir. Bu nedenle bu şekilde yatmasınız daha iyi olacak. Yan şekilde, hani kirpiklerinizin yastığa değmeyeceği şekilde yatarsanız daha güzel olacaktır. Denize girmemek. Denize gittiğiniz zaman kirpiklerimize suyu değdirmiyoruz. Duşa girdiğiniz zaman saçımızı arkaya atacağımız şekilde yıkıyoruz. Yani şu şekilde. Bu şekilde atıp bu şekilde yıkıyoruz. Ve, ve hem kirpiklerimiz zarar görmüyor hem de çok da rahatsız olmazsınız bundan. Sadece suyun değmemesi gerekiyor. Fakat haftada bir kere suyun değmesi iyi bir sonuç verebilir. Çünkü orada bazı tozlar birikiyor ve bu bir enfeksiyona vesaire neden olabilir. Kirpiklerimizi yıkadıktan sonra sadece böyle böyle yapıp bırakıyoruz. Kuruduktan sonra tarağımızla tarıyoruz. Gereken tek şey kirpiklerinizi taramaktır. Bu kadar. Yani rimel sürmüyorsunuz, herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Ayrıca gözlerinizi kaşımaktan da kaçınmanız daha iyi olabilir. Ki zaten günlük hayatta da aynı şekilde. Onun dışında kullanımı bu kadar. Yani bana kalırsa çok kolay. Peki ne kadar sürede bir bakıma geliyoruz? Yine bu hem uzmana hem de size bağlı olan bir şeydir. Normalde bir ayda bir kere geliyorsunuz bakıma. Benim uzmanım bakım yapmıyor. Kirpikleri tamamen çıkarıp yeni bir işlem başlatıyor. Yeniden temizleyip yeni işlem yapması daha doğrudur. Fakat bazı uzmanlar bakım da yapıyor. Bakım ücreti daha az bir şekilde oluyor. Atıyorum yaptırdığınız kirpik iki yüz liraysa sizden doksan lira alıyorlar gibi bir durum oluşuyor. Şunu söyleyebilirim.
Ayda bir kere değil, bir buçuk ayda bir yaptırabilirsiniz kirpiklerinize. Dökülme seviyesine bağlı, ne kadar rahatsız ediyorsanız. Yani üç haftada bir de gidebilirsiniz, bir buçuk ayda bir de gidebilirsiniz. Ba- bazen <laughs> belki de iki ayda durabilir kirpiklerinizde, fakat çok sağlıklı bir şey değildir. Önceden söyleyeyim bunu. Peki ipek kirpik zararlı mıdır? Belki birçok kişinin yanıldığı konu budur aslında. İpek kirpik zararlı bir şey değildir. Kirpiklerin dökülmesine yol açıyor deniyor. Böyle değildir. Kirpiklerin dökülme sebebi sadece yaşlanmaları. Yani kirpik uzuyor, belli bir yaşa kadar geliyor ve dökülüyor. Eğer ipek kirpik yapmasanız da normal hayatta sizin kirpikleriniz dökülüyor. Çoğu zaman şurada yanağımızda bir kirpik duruyor, dilek tutuyoruz vesaire, bunları yapıyoruz. Fakat fark etmiyoruz çünkü gündelik normal şeylerdir. Ama başka bir işlem yaptırdığımız zaman hemen şüphe düşüyor aklımıza. Böyle bir şey yok. O sizin yaptırdığınız kirpiklerle kendi kirpiğiniz birlikte düşüyor. Çünkü vakti geçmiştir ve artık gidiyor. Eğer doğru bir uzmana gidersiniz, eğer güzel kaliteli bir yere gidersiniz, herhangi bir sağlık sorunu yaşamazsınız. Ayrıca ipek kirpiğin uzunlukları ve türleri vardır. Benim yaptırdığım kedi gözü, tilki gözü denilebilir. Yani buradaki kirpikler normal, kenarları ise bir tık daha uzun. Uzunluğu sizin kendi kirpiğinizin uzunluğuna göre belirleniyor. Bu da uzmanın yaptığı bir şeydir. iki D, üç D, dört D, beş D, altı D boyutları vardır. Klasik de vardır. Klasik tek kirpik takılıyor. iki D iki kirpik bir arada bir tane kirpiğe takılıyor ve bu şekilde gidiyor. Kıvrımları da vardır. C, D gibi kıvrımları vardır. Bunda sizin seçtiğiniz bir şeydir. Eğer uzmana bırakmak isterseniz sizin seçiminiz. Bu video burada bitiyor. Kısa bir bilgilendirme yapmak istemiştim. Bildiklerimi paylaşmak istemiştim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İpek... Bu videoda İpek... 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 <laughs>